Herkese merhaba, Kolay Yemek Yemek kanalına hoş geldiniz. <clears throat> Biliyorsunuz yılbaşı öncesindeyiz ve e, isteyenler hindi pişirebilir, isteyenler tavuk, ama genelde bizim kültürümüzde yılbaşında tavuk pişiriliyor. Ona da bir alternatif olması için e, cam kavanozda tavuk tarifi vereceğim sizlere. Gerçekten çok kolay. Dilerseniz e, cam şişe, dilerseniz cam kavanozda yapabilirsiniz. Ben cam kavanoz, bir litrelik cam kavanoz kullandım. Neden e, bu şekilde pişiriyorsunuz diye sor-, sorarsanız, tavuk fırın içerisine direkt koyduğunuz zaman biliyorsunuz ki içi pişmiyor. Önceden haşlamak gerekiyor. Ama bu şekilde pişirdiğiniz zaman tavuk fırın içerisinde tepsiye değmeden havada piştiği için her tarafı eşit pişiyor. Şişe içindeki su da kaynayarak tavuğu, e, dışı ile beraber pişiriyor. Buharı ile beraber pişiriyor. Şimdi malzemelere geçiyoruz. Gerçekten deneyin. Çok bereketli, çok güzel, çok harika bir tadı oluyor. Malzemelerimiz: bir adet bütün tavuk, bir litrelik cam şişe veya kavanoz, bir yemek kaşığı çiçek yağı, iki yemek kaşığı yoğurt, bir yemek kaşığı domates salçası, bir tatlı kaşığı pul biber veya tatlı toz, e, biber, bir tatlı kaşığı tuz, bir ta-, iki yemek kaşığı tereyağı, üç adet orta boy patates. Dilerseniz havuç da ekleyebilirsiniz. İstediğiniz sebzeyle de yapabilirsiniz. Ben patates tercih ettim. Öncelikle fırınımızı turbo ayarında iki yüz dereceye ayarlıyoruz. Tavuğumuzu suyla güzelce ovalaya ovalaya yıkıyoruz. Yıkayıp ve süzmüş olduğumuz tavuğu tuzla ovuyoruz. Bir kase içerisine domates salçamızı, yoğurdumuzu, toz biber, kırmızı biberimizi, dilerseniz pul biber de ekleyebilirsiniz. Çiçek yağımızı ekliyoruz ve bir çatal yardımıyla homojen bir karışım elde edene kadar karıştırıyoruz.
Kavanom-, kavanozumuzun içerisine veya cam şişemizin içerisine su dolduruyoruz. Onu tepsinin ortasına yerleştiriyoruz ve tavuğu bu şişenin veya kavanozun üzerine oturtuyoruz. Hazırlamış olduğumuz salçalı, yoğurtlu ve baharatlı karışımı tavuğun her tarafına bir fırça yardımıyla sürüyoruz. E, kanat altlarını ve tavuğun içerisini unutmayın. Her tarafına güzel bir şekilde bu karışımı sürün. Tavuğumuzu sosladıktan sonra patateslerimizi ortadan ikiye kesiyoruz. Daha sonra büyüklüğüne göre üç veya dört dilime kesiyoruz. Kesmiş olduğumuz patatesleri tepsinin içerisine koyuyoruz. Daha sonra ben, e, patateslerin soslu olmasını, baharatlı olmasını sevdiğim için fırına vermeden önce bu yemeği patateslerin üzerine çok az karabiber, çok az kimyon, çok az tuz, pul biber ilave edip ondan sonra fırına verdim. Fakat siz isterseniz baharatsız patates sade olarak verebilirsiniz. Zaten tavuk pişerken tavuğun yağı, o üzerinden dökülen sosu patateslere hem pişirecek hem de tat verecektir. Ben ekstradan baharatlı olmasını sevdiğim için böyle bir şey yaptım. Siz de yapabilirsiniz. Önceden ısıtılmış iki yüz derecelik fırına tavuğumuzu en alt rafına yerleştiriyoruz. Nar gibi kızarana kadar pişiriyoruz. Benim tavuğum yaklaşık kırk dakikada pişti. Bir sos tenceresinde iki yemek kaşığı tereyağımızı eritiyoruz. Eritmiş olduğumuz tereyağını bir, e, kase içerisine alıyoruz. Bir fırça yardımıyla biraz karıştırıyoruz. Ve daha sonra on dakikada bir fırını açıp tavuğumuzun üzerine sürüyoruz.
Bir peçete veya silikon eldiven yardımıyla tavuğumuzu ara ara döndürüyoruz. Sırt bölgesine de yağımızdan sürüyoruz. Tavuğumuzu çevire çevire pişirmiş oluyoruz. Tavuğumuz iyice kızardıktan sonra bir servis tabağının ortasına tavuğumuzu yerleştiriyoruz. Etrafına da patateslerimizi yerleştiriyoruz. Et makası veya et bıçağı yardımıyla tavuğumuzu kesiyoruz. Görmüş olduğunuz gibi içi, içi yumuşacık, dışı nar gibi kızarmış ve gerçekten çok lezzetli. Hepinize afiyet olsun.